Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi üç A Y T'de çıkmış mantık konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? İki basamaklı bir A B doğal sayısı için P önermesi A artı B eşittir beş, Q önermesi A çarpı B eşittir altı önermeleri veriliyor. P veya Q ise P ve Q önermesi yanlış olduğuna göre A B sayısını alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın bileşik önermemde ortada ise var. İse hangi durumda yanlış çıkardı? İlk önermemizin bir yani doğru olması durumunda, ikinci önermemizin sıfır yani yanlış olması durumunda ise önermesi yanlış sonuç veriyordu biliyorsunuz. O halde kenara yazayım. P veya Q önermesi doğru olacak. P ve Q önermesi yanlış olacak. Şimdi P ve Q önermelerin doğruluk değeri hakkında yorumla bulunmaya çalışıyorum. Veya önermesinin özelliği neydi arkadaşlar? bir görürsek bir yapıştırıyorduk biliyorsunuz. V önermesinin özelliği neydi peki? sıfır görürsek sıfır yapıştırıyorduk. O halde sol taraftaki bileşik önermede bakın ortada veya varsa benim bir görmüş olmam lazım ki sonuç bir çıksın. E sağ taraftaki önermede de ortada V var. sıfır görmüş olmam lazım ki sonuç sıfır çıkmış olsun. O halde P ya da Q önermesinden herhangi birisinin bir, diğerinin sıfır olması gerekiyor. Yani P önermemiz bir olduğu durumda Q'muzun sıfır olması gerekiyor. Ya da P önermemiz sıfır olur ise Q önermemizin bir olması gerekiyor. O halde gelin bu durumları inceleyelim. İlk durum açısından neyi söylüyor? P doğrudur diyor. Yani A artı B'nin beş olduğunu söylüyor. Q'nun yanlış olduğunu söylüyor. Yani A çarpı B'nin altıya eşit olma durumu yanlıştır diyor. O halde biz ne diyebiliriz? A çarpı B'miz meğerse altıya eşit değilmiş. Hadi ikinci durumda yazalım. Ondan sonra sonuçları bulalım. P önermesinin yanlış olduğunu söylemiş. O halde A artı B önermesi beşe eşit durumu yanlış demiş. Demek ki beşe eşit değilmiş. Q önermesinin doğru olduğunu söylemiş. Yani A ile B'nin çarpımının altı olduğu doğrudur demiş. O halde A'nın B'nin değerlerini bulmaya başlayalım. Birinci durum açısından bakın A ile B'nin toplamını beş olacak şekilde değerler vereceğim. Ancak çarpımı altı olmayacak. O halde A yerine sıfır yazamayacağımı görüyorum. Çünkü niye? İki basamaklı bir A B doğal sayısı demiş. A sıfır olamayacak. O halde A'mız bir olursa B'miz dört olacak. A'mız iki olursa diyeceğim ama böyle bir durumda bakın A iki olduğunda B'miz üç olacak. Çarpımı altı olacak. Biz ne istiyoruz? altıya eşit olmamasını istiyoruz. O halde A'mız iki olamaz. üçte de aynı durum geçerli. Çünkü A'ya üç verirsek B'miz iki olacak. Çarpımı altı olacak. O halde onu da atladık. Geriye dört kaldı. A'mız dört iken B'miz bir olabilir dedik. A'mız beş olursa B'miz sıfır olur dedik. E hocam B sıfır olabilir mi? Olabilir. Bakın iki basamaklı A B doğal sayısı demiş. İki basamaklı B A dememiş. Yani B'nin sıfır olma durumu herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. O halde birinci durumda A B'miz on dört, kırk bir ve elli sonuçlarını alabilir dedik. İkinci duruma geldiğimizde A ile B'nin toplamının beş olmamasını istiyoruz. A ile B'nin çarpımının altı olmasını istiyoruz. Şimdi A yerine üç, B yerine iki yazacak olsam toplam beşi veriyor dikkat ettiyseniz. Demek ki A üç, B iki olamaz. Ya da tam tersi. A'mız iki, B'miz üç olamaz çünkü toplamı yine beşi veriyor. O halde A'mız bir olabilir. B'miz böyle bir durumda altıdır dedik.
Ya da A'mız altıdır, B'miz birdir dedik. Bizden bu arkadaş neyi istiyordu? A B'nin alabileceği değerlerin toplamını istiyordu. Yani on dördün, kırk birin, ellinin, on altının ve altmış birin toplamını istiyor. Toplarsak dört, bir daha beş, altı daha on bir, bir daha on iki dedim, elde var bir, beş, on, on bir, altı da burada on yedi, bir de elde vardı on sekiz deyip cevap yüz seksen iki diyebiliriz.